Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam abi. Abi 3 imha nasip olursa.
Aleykümselam.
Olur olur, hallederiz.
Olur olur, yeriz yeriz. E4 aldın.
Yeriz tabii ki.
Ne alsam ben de? Hmm.
Maç vardı, maçı izledim ya. Güzel geçti maç. Son anda güzel gene gol attık. Sen izledin mi maçı?
Ya ne maç abi, ben hiç izlemem futbol falan.
Ha, Türkiye maçı ya. Normalde ben de izlemem de Türkiye maçlarını izliyorum.
Ha. Ben hiç izlemem ya. Şey sevmem çünkü futbol yani. Bana göre değil. Yeşil gösteriyor her yeri, nasıl sektiriyor? Nasıl sekiyor? Ya işte senin nişan aldığın noktaya gitmiyor, tamam mı Ali? O sebepten oluyor öyle şeyler. Dağılım dediğimiz şey var ya.
2 artı var ya.
damnxfrench 60 TP güzel tank. Ben tiksiniyorum. Hoşuma gitmiyor yani. Böyle bir tatsız bir tank yani. Böyle
Yok ya, 60 tepe hoştur.
Yok abi ya, bana hiç keyif vermiyor. Onunla 700 vurunca 800 vurunca hiç o diyemiyorum yani böyle. Ama E100 ile vurunca böyle öh diyorum ya. İşte bu diyorum yani.
İşte bu.
Ki Doğu bloğu tankı yani hani sonuçta Polonya tankı dümenden.
Bizde spot kabiliyetli tank yok. Karşıda UDES var. UDES spota gelebilir.
Odesinin kamuflajı bayağı iyiymiş bu arada. En yüksek orta tank kamuflajı. Statlardan baktım 10 tier'de tabi.
Hı hı.
İlla ki ondan daha yükseği vardır düşük tier'lerde. İyi, orta bizde. Oo, IS-7. Ah be IS-7. Şuraları bir parçalayayım ben ya, patlayıcıyla mı parçalasam? STB. Ne yapıyorsun lan sen?
ESD yazık. Yazık oldu ona.
IS-7'ye ah keşke ben daha önce fark etseydim gider alırdım onu.
Tepeye bir spot var mı ya?
Deneyeceğim şimdi. Hadi bakalım.
Yapıştır ki.
Sekte.
Bizim Progetto sizlere ömür. Solda iki kişi sadece. Buranın spotunu kim yapacak abi? E4'le ben mi yapacağım şimdi?
Barış, az önceki gibi bir spot daha gelirse
Hmm. Gelir mi bilmiyorum. Deneyeceğim. Udes Çukur'da
ben çünkü gideceğim buradan ya. Artı yönümsün. Kaçacak.
Bakın gençler, yakında burası çöker ha, haberiniz olsun. <laughs>
gelelim mi?
Yani orta tank yok burada, avcı varım ben sadece. Sıkıntı.
Böyle tek tek atacağız herhalde. Spotla söndür spotunu, bir daha spotla, bir daha at.
U- UDES oradaysa burayı spotlayan ya STRV ya 268 ya da STB.
Bir daha sön.
STB de açılır gerçi de. Büyük bir ihtimalle 103B açıyor galiba burayı. Gelir mi ki acaba burayı açmaya? O zaman 268 mi? Aslında grill geçse önüme daha iyi olur ya.
Hmm.
Grill'de kamuflaj vardır. E5 geliyor.
Evet, senden biraz daha belki kamuflajı vardır Grid'in.
Ya kamuflajı vardır bir de şimdi göz möz bir şeyler takmıştır. <laughs>
<laughs> Aynen benim gibi. Ne yapalım, takımlar o kadar iğrenç oluyor ki ateş gücünden çok spotlanıp spotlanmamaya yönelik doldurdum tankı ya.
Ya, bu haritayı bu yüzden sevmiyorum. Light olduğu zaman hangi tarafın light ölürse kaybetme şansı %90. Yani light'a bakan bir harita. Light olmadığı zaman da böyle. Maç 15 dakika net bir şekilde sürüyor. Bu haritaya güzel bir şeyler yapmaları lazım.
Bu Denyos hiçbir şey yapmaz abi, ben sana söyleyeyim. Bu Denyos VG.
Ama burada işte ortak cap olduğu zaman bu harita o zaman güzel oluyor abi.
Niyet Pravitya. Nihat Pravitya.
Kaladimoni, vurdimoni, vurdimoni.
Öf. Deli gibi spotum var. Kill lazım. Kill.
Ya bunlar ortadan çıkacaklarına adam akıllı spota gelseler şu çalıların içine bir şey yapacaklar da karşı tarafın ortalarında kafa çalışanlar yok yani.
Şu 277 bir insin.
Kafaları çalış.
Oy!
Ne oldu? Kimin defterini kapattı yine?
Projetton'un abi. De palette kaldım. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Az önce yayında izledim. 60 SP'ye şapka çıkarttırmışsın.
Aynen abi. O iğrenç tanka. O keyifsiz pis. Çok keyif yani. Ne bileyim keyif vermiyor be. Mino falan çok güzel mesela hani.
Şeytan diyor sağdan ilerle.
57. Hadi oğlum. Oy çok güzel yandım be. Tamamdır. Görev finish. Çok şükür. 140 benim canım ya. Gel de bu tankı sevme ya. Muah, aslanım benim.
Hadi basalım Mustafa abi.
Yakışıklılığa baksana ya.
Mustafa abi.
Hı?
Basalım mı oradan?
Hiç şansını deneme bile. FV ölmeden hayatta basmam.
İşte Sovyet tanklarının gücü yoldaşlar. Bu kadar.
Barış'ım oradan kendini kurtar. Gel gel bizim önümüze aç. <laughs>
<laughs> Kurtarırım buradan kendimi büyük ihtimalle. STB'yi de açsam mı acaba ya? Ama bilemedim.
Ha şey diyeceğim ya, sen ağırla şurada biraz taret oynarsan belki sağa sol açılır.
Abi oraya gidiyordum zaten.
Atlama ama oraya. Atlarsan canını çok gider. Sadece taret göster.
Burası Japonya değil, burası Tokyo değil. STB. FB ne atıyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Yürü git işine hadi. Hadi git kumda oyna aslanım hadi hadi. Hadi yavrum hadi. Git kumda oyna 183'lük soba borunla hadi bakayım. <clears throat> Pardon, soba borusu demişim. Fabrika bacası.
Şuraya bir otomatik atalım bakalım, belki biri vardır. Buradaki uçak modunu kaldırdılar herhalde. Uçaklar geliyor diyor.
Abi test edilen harita diyorum sana. Anlamıyorsun. Sağ üstte test edilen harita varsa o zaman...
İşte o olsaydı şu an güzel olurdu. Onu demek istiyorum.
Evet.
Neyse ben ilerliyorum, bu kadar sabır çok.
Ben ilerlerim abi. Hı.
60 EP at kendini.
STRV spota yattı herhalde bir yere diye düşünüyorum ben ama umarım bakalım. Hop.
Şimdi sağ sol sağ sol yapalım.
Evet orada aynen.
T95.
Namlum eğilmiyor ki adamı ben göreyim. Barış'ım odaklan, her an buralar açılabilir.
Tamam abi.
Haberi olsun, yakınlaş istersen. Ölümüne gidiyorum. FV tek atmazsa çok güzel olur.
Aha.
Hı.
VZ. Odakla yavrum hadi. Çok güzel. Anam. Anam anam anam.
Abi o 140 açtı beni ya.
T95'ten mi bir şey var ben anlamadım. Kaplı optik falan mı kullanıyor bu herif? Ne yapıyor? Her atış yaptığımda cart diye açılıyor.
Ölen ISD diye şöyle gitsene. Seni gidip bot. Canı iyi var.
Şöyle bir daha bir deneyeyim bakayım.
Şunun hizasında yükselseydin.
Hadi be yavrum.
6 kill vay be.
Abi ben öleceğim ya zaten. Hiç keyif almadım şu an kadar maçta.
Abi burada keyif alamazsın ya. <laughs> Evet.
Artı 2 artıdan da yedik zaten yeterince.
Barış'ımı da şimdi garaja gönderecekler. Az kaldı.
Evet.
<laughs> Ha.
FV palet attı. Çöp. Heş merminin çöplüğü gördünüz.
Bir K
Evet.
FV yüklemeden atla bence sen onu direkt.
Heş merminin çöplüğünü gördünüz tavarişi. Kamandirane Gaktoçna. Gel bakayım Amerikan çöpü. Haydi bakayım garaja.
Çok güzel. Devam et abi istersen öyle.
Devam edeceğim abi zaten.
De erkenden atlasaydın.
Çöp FV.
Evet.
Çöp FV. Ha? Bana heş denersin ha aptal salak. Gerizekalı.
Ha, Arti. Üzgünüm Tavariş.
Devam et Barış'ım, devam et, devam et. Ölmezsek. Ha tamam. Ama şimdi ölürsün. 268 çok kötü bakiye.
Hı hı.
Attı ama.
Evet. Attı ve soktu. Çünkü Sovyet makinesi. FV gibi değil. Bu maç YouTube'a gider. Tavariş kusura bakma be. Harbi kusura bakma 268. Özür dilerim.
Hadi yeni iyisin ha. <laughs>
3K spot var.
Akayını probleniye.
3K spot var. Hasar yok.
Benim spotu görürsünüz biraz. <laughs> Ya da asist. Ve aleykümselam.
Есть, товарищи командирание, как точно правитие.
XR3S Tavarişi Commander'ın Gakdoçna ödülünü aldı.
Evet.
Almadığı madalya kalmamış Barış'ım.
<laughs>
Radle, Paluski bilmem ne. Savaşçı devriye.
Barış'ım ben kaçtım. Görevler oldu galiba.
Senden Allah razı olsun. Geldin yardıma.
Ne demek?
Allah
Var mı bir isteğin?
canını sağlık, kendine iyi bak. Çok teşekkürler. Abi Mustafa abi sana da çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Ne demek? Ama devam ediyor muyuz?
Oh, abi devam etsek mi bilemedim. Bence böyle tapta bırakayım ben.
Yok, kanser olmadan bırakmak büyük zarar.
<laughs> Ne diyorsunuz yoldaşlar?
<laughs>
Geçelim mi zombi kafası patlatmaya yoksa yani bence burada bıraksak daha güzel olur. 4560 metre yol kat etmişim. Halk komiserine rapor vermem lazım. <laughs> Evet. Oh be, yüzümüzü güldürdü bugün. Rodley Walters. Pastucci, Çelik Duvar, Savaşçı, Devriye görevi, Tankası, Biçici falan filan, bunlar dümenden zaten. 8200 spot oluşu harbiden güzeldi. Asist. Yardım sayesinde hasar. Ne kadar spotmuş? Onu nereden gösterecek? Tespit. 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 İşte o adam o F ve AP atmış olsaydı çok korkunç bir şeye dönüşebilirdi mevzu. Ve tutturabilseydi tabii ki. Tomruğuyla. Neyse tamam o zaman hadi bir el daha atalım abi ya.
Atalım be ya.
Bir el daha atalım, ben bir rezil rüsva olmam lazım yani, böyle olmaz.
Yani ayıp olur. Oyun ayıp olur.
<laughs>
<laughs>